Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Muhteşem Yüzyıl, Kösem gibi birçok dizilerde rol alan ünlü oyuncumuz maalesef ağaç düşmesi yüzünden yaşam savaşı veriyor. Bizler de geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Duy Beni, Muhteşem Yüzyıl, Kösem gibi pek çok projede rol alan oyuncu İbrahim Yıldız şiddetli rüzgar nedeniyle devrilen ağacın altında kaldı. Ağır yaralandığı öğrenilen oyuncu hastaneye kaldırıldı. Duy Beni, Bir Zamanlar Kıbrıs ve Muhteşem Yüzyıl Kösem dizilerindeki rolleriyle tanınan genç oyuncu İbrahim Yıldız, İstanbul Kartal'da devrilen bir ağacın altında kaldı. Ağır şekilde yaralanan yirmi yedi yaşındaki oyuncunun komada olduğu öğrenildi. Aktarılan bilgilere göre olay Kartal Soğanlık Orta Mahalle Nur Sokak'ta gerçekleşti. Şiddetli rüzgar nedeniyle devrilen ağaç oyuncu İbrahim Yıldız'ın üzerine düştü. Çevrede bulunan kişilerin yardımıyla kurtarılan genç oyuncu ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yıldız'ın Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altında olduğu öğrenildi. Bizler de kanalımız olarak ünlü oyuncumuz İbrahim Yıldız'a geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.